Bugünkü konumuz, büyük bir felaketin ardından her şeyini kaybetmiş bir insanlığın dünyayı yeniden nasıl kurduğunun o inanılmaz hikayesi. Ve bu yeniden doğuşun tam merkezinde şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da güçlü bir araç var: İsim.
Peki hadi şu soruyla başlayalım. Düşünün ki bütün medeniyetiniz sular altında kalmış. Yani tanıdığınız her şey ama her şey yok olmuş. Elinizde ne kaldıysa onunla yeni bir kıtaya ulaşmışsınız. İlk ne yaparsınız? Yani fiziksel bir barınak mı kurarsınız? Belki bir alet mi yaparsınız? İşte bu kaynak bize bambaşka bir başlangıç noktası sunuyor. Çok şaşırtıcı.
Hikayemiz tam da burada başlıyor. Büyük bir felaketin ve adeta toplu bir hafıza kaybının ortasında.
Şöyle bir hayal etmeye çalışın. Sadece şehirler değil, bütün bir birikim, kültür, bilgelik hepsi sular altında kalıyor. Bu tufanlar var ya, insanlığın belleğinde o kadar derin izler bırakmış ki geriye sadece tek bir şey kalıyor: hayatta kalma mücadelesi. Sonrasında yüzyıllar sürecek bir göç başlıyor. Ve bu insanlar için bu yolculuk sadece yeni topraklar bulmak değil, aynı zamanda kaybettikleri o koca medeniyetlerin acısını ve hatırasını da sırtlarında taşımak demek. Yani tam anlamıyla bir sıfır noktası.
İşte tam bu noktada yeniden inşa sürecinin ilk adımının fiziksel olmadığını görüyoruz. Tamamen zihinsel ve dilsel bir adım. Ve bu gerçekten de her şeyi değiştiren an.
Evet, bu incelememizin temel tezi aslında. Bir barınak inşa etmeden, bir tarla sürmeden çok önce hayatta kalanlar çevrelerindeki o büyük boşluğu anlamlandırmaya başlıyorlar. Ve bunu yapmanın ilk ve en temel yolu ne mi? Ona bir isim vermek. Yani isim burada sadece bir etiket olmanın çok çok ötesine geçiyor. Bu yeniden doğuş bağlamında isim aslında şu demek: Ben buradayım, bu yer artık benimdir ve bir anlamı var. Resmen bir varlık ilanı.
Peki, bu ilke pratikte nasıl işliyor? Gelin şimdi boş bir dünyanın nasıl sıcacık bir yuvaya dönüştüğünü görelim.
Hayatta kalanlar yeni dünyalarını bir bir isimlendirmeye başlıyorlar. Nehirleri, dağları, kurdukları o küçük yerleşim yerlerini. Bu eylem aslında bir sahiplenme ve evet, bir nevi evcilleştirme süreci. Düşünsenize, isimsiz bir nehir sadece bir su kütlesidir. Ama ona bir isim verdiğiniz anda artık onun bir hikayesi olur. Sizin hikayenizin bir parçası olur. Bu karşılaştırma çok çarpıcı değil mi? Bir yanda isimsiz, yani köksüz, anlamsız ve hafızasız bir dünya var. Diğer yanda ise isimlerle dolu, yani aidiyet, değer ve bir hikaye barındıran bir dünya. İsimler kaosa bir düzen getiriyor, anlamsızlığa bir anlatı katıyor ve o köksüzlük hissine bir aidiyet duygusu veriyor. Aslında dünyayı yaşanabilir kılan şey tam da bu.
İşte bakın, medeniyetin yeniden doğuşunun dört kritik aşaması. Burada isimlendirmenin tam olarak nerede durduğuna dikkat edin. Hayatta kalma mücadelesiyle yeni bir kimlik oluşturma arasında kilit bir köprü görevi görüyor. Ve o olmadan dördüncü adıma geçmek neredeyse imkansız. Yani her bir isim basit bir etiketten çok daha fazlası. Onlar adeta bir topluluğun bütün geçmişini, değer yargılarını ve gelecek hayallerini içinde taşıyan minik zaman kapsülleri gibi. Şimdi gelelim bir ismin gücüne. Hem toplum hem de birey üzerindeki o derin etkisine bir bakalım. Çünkü bir isim size dünyada bir yer veriyor. Kişinin kimliğini, kendini nasıl gördüğünü şekillendiriyor. Hatta kaderini ve kararlılığını bile etkiliyor. Bazen de gelecek için edilen bir dua gibi oluyor. Yani bir isim size sadece verilmiyor, kim olduğunuzun ve kim olmaya çalıştığınızın ayrılmaz bir parçası haline geliyor. Kendinizi nasıl gördüğünüzü, nasıl bir hayat yaşamak istediğinizi belirliyor. Her yeni isim aslında bir umut, bir dua ve bir kararlılık ilanı. İşte kilit nokta tam olarak bu. Bir isim, insanın hem geçmişiyle olan o kopmaz bağını hem de geleceğe yönelik arzusunu aynı anda içinde barındırıyor. Hem mirasımızı sırtlanıyor hem de geleceğe dair niyetimizi dünyaya ilan ediyor.
Ve bu tablo, isimlerin yeni medeniyete anlam katmak için ne kadar farklı ve zekice kullanıldığını harika bir şekilde gösteriyor. Bazen kaybolan bir şehre isim veriliyor, sırf geçmişi onurlandırmak ve o mirası sürdürmek için. Bazen acı bir olaya, o mücadeleyi ve hayatta kalmanın bedelini asla unutmamak için. Ve bazen de yeni doğan bir çocuğa yepyeni bir başlangıcın umudunu simgelesin diye.
Peki, bu destansı hikayeyi günümüze nasıl bağlayabiliriz? Hadi şimdi onu yapalım ve her birimizle olan bağlantısını kuralım. Sonuç olarak, insanlığın o büyük hikayesinde isim, zincirin en ama en güçlü halkası. Tufanların yıktığı o medeniyetlerden sonra kurulan yeni dünyalar, işte bu verdikleri isimlerle geçmişin bilgisini ve değerlerini geleceğe taşımayı başardılar.
Her şey aslında bu üç basit cümlede özetleniyor. Bir isimle var oluruz, bir isimle yaşarız ve bir isimle hatırlanırız. O varoluş hikayemizin tam merkezindeki en temel unsur.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra geriye şu kışkırtıcı soru kalıyor. Bu hikaye sadece geçmişteki bir anlatı değil, aynı zamanda bugün taşıdığımız kimliklere de bir ayna tutuyor aslında. Peki sizin isminiz hangi hikayeyi taşıyor? Kendi isminizin kökenini, anlamını, taşıdığı mirası hiç bu gözle düşündünüz mü? Belki de en büyük hikayeler hep en yakınımızda gizlidir.